Kahramanmaraş'ta Cancık Mağarası. Kahramanmaraş'ta Ahırdağ eteklerinde Cancık Mağarası. Söylentilere göre Kurtuluş Savaşı'nda insanlar düşman işgalinden kaçıp buralara sığınmışlar. Şöyle bir mağaraya bakalım. Şuradan anladığımız kadarıyla burası doğal bir yapı olmasından ziyade doğal yapıya sanki oyma işlemi yapılmış ve böyle bir yapı çıkmış ortaya. Şöyle kubbemsi bir yapı var tepemizde. Etrafında da camiye ya da çok eski tarihlerden kalma kilise yapılarına benziyor. Özellikleri hakkında bilenler yazabilirler. Şimdilik bu kadar bilgiyle yetinelim biz. Buraya gelmenin keyfini yaşamakla ve buradan şehir manzarasıyla kendimizi baş başa bırakıp sizlere hoşça kalın diyoruz.